Herkese merhaba. Bugün karamelli frappe yapıyoruz. Hazır mıyız? Blenderımız hazır. Ben hazırım. Karamel yaptım, o bile hazır. Hadi bakalım. Önce karamelimizden koyalım birazcık. Bir bardak kadar su. Granül kahve ne kadar koyu seversiniz, sevmezsiniz. Ben oralara karışmam. Daha önce de söylemiştim ama ben koyu seviyorum arkadaşlar. Tavsiyem de koyu olmasından yana. Tabii ne kadar kafein sevdiğimizle de alakalı. Bu sefer bal değil şeker koyuyoruz. Ben de şaşkınım. Şekerimizi de koyalım. Vallahi tabii birazcık böyle yoğun şekerli oldu ama ne yapalım ki? Hazır mıyız? Vallahi şöyle bardağımızı bir süslemeyelim mi? En sevdiğim ana geldi. Marketten almıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Neden markete para verecekmişiz? Gerçi malzemesini alıyoruz ama olsun o da. Şöyle rastgele bardağımızı bir süsleyelim. Bundan sonra buzunu da attık. Bardaklarımız şöyle. Bunları şöyle bir geri plana alalım. Ne diyorduk? Ne kadar köpük istiyorsak o kadar çok çalkalıyorduk değil mi? Hatırlayalım. Şöyle. Koyduk. Üf diyorum. Anlamazsınız, pipetim var bu sefer kız. Hadi bakalım bir tadına bakalım. Çok iyi. Buz gibi çok iyi. Tadı da çok iyi. Karamelli frappe. Herkese afiyet olsun.